Şu anda piyasadaki en hızlı elektrikli motorlardan biri bu arkamdaki motor. Evet arkadaşlar, vlog başlattık şu anda. Aslında şöyle de yapayım bir dakika. Evet. Ha, gözlüğümden de çekiyorum şu anda. Her şeyi görüyorsunuz. Nereye gidiyoruz? Oberhausen'a gidiyoruz. Oberhausen'da ne yapacağız? Bir tane bisiklet var, onu çekeceğiz. Bisikleti de birazdan görürsünüz. Kimlerle beraberiz? Şipetim, kendini tanıt. Introduce yourself.
What's up guys? I'm Shpetim.
Şipetim dünyanın en iyi kameramanı. Arkada da kardeşi var. Arabayı kullanacak ben çekerken. <laughs> Şimdi gideceğiz. Bisikleti seçeceğiz. Oradaki bir ultra modeli var, bir pro modeli var. Pro modelini istemiyoruz biz. Ultra modelini istiyoruz. Çünkü ultra 2,5 saniyede 0-100 yapıyor. Ben de onu merak ediyorum. 2,5 saniyede 0-100 yapabilen bir bisiklete binmek nasıl olacak? Bisiklet diyorum ama motor yani. Ve hani bayağı da pahalı bir motor. Fiyatından falan artık gidince bahsederiz özelliklerinden. Haydi bakalım. Arkadaşlar hemen size konumu söylüyorum. Konum şu anda Oberhausen. Oberhausen'da Centro diye bir yer var. Centro buranın bir alışveriş merkezi. Burada yürürken ederken bir tane bisiklet gördüm ben. Yani bu motosikleti gördüm. Bu motosikleti görünce de beğendim. Dedim ki siz de görün. Ondan sonra dedim ki bunu bir film yapalım. Bugün de müsaittim. Öyle bir randevulaşmıştık oradakilerle, işte konuştuk falan. Adam beni tanıyormuş gibi yaptı. Yalandan. Ondan sonra biz de dedik ki hadi o zaman bir işte çekim yapalım. Şimdi geldik buraya. Bize o dediğim az önce arabada bahsettiğim bir tane model var. Onu verecekler. Ondan sonra eğer benim kullanmamı beğenirlerse onu otobana çıkaracağız. Beğenmezlerse çıkamayacağız. Onu videonun sonunda hep beraber görmüş olacağız. Ben de bilmiyorum şu anda. Spontane. Ondan sonracığıma böyle yurt dışında gördüğüm içerikleri beğenirseniz de lütfen aşağıda belirtin. Hani daha çok böyle gördüğün şeyleri, Türkiye'de olmayan, dünyada yeni çıkmış bazı böyle ürünler var. Mesela şu anda düşünüyorum. Bunu şu anda Türkiye'ye getirmek mantıksız. Neden? Çünkü çok pahalı olacak. Bu kadar parayı kimse motora vermez. Ama bakalım sonuçta fikir olur, anladın mı? Hani göreceksin, edeceksin. Ondan sonra onun öyle özelliklerini göreceksin. İşte beygirini göreceksin. Dünyada bunlar da varmış diyeceğiz. Bu İskandinav bir marka ama tabii bütün özelliklerini motorun başında bahsedeceğiz. Şimdi haydi yürüyelim, içeri girelim. Ondan sonra adamla bir konuşalım. Ondan sonra bakalım durumlara, vaziyete. Hey, how are you?
Good.
All fine?
Yeah.
So, our appointment at 2, right?
Konuş artık.
Şu anda kayıt işlemlerini yapıyoruz. Kayıt işlemlerini yaptıktan sonra bisiklete doğru gideceğiz. Ben buna hep neden bisiklet diyorum bilmiyorum. So which model I'm gonna use? Ultra Pro, California, TS Pro.
The TS Pro. Pro.
Alright.
Arkadaşlar bu arada bana şey vereceklermiş. Pro'yu vereceklermiş. Ultra'yı değil. Ultra yokmuş. Üzdü. Ultra 2,5 saniye, Pro 3,5 saniye 0 yüzü. Evet, şimdi içerideki otoparka doğru geldik. Bizim az önce arabayı park ettiğimiz yere yakın mı hiç bilmiyorum. Ve bisiklet orada. Motorsiklet orada.
Please.
So. Let me be.
We make 2, 3.
Okay, turns.
Yeah. The range mode.
Yeah. I feel it. Evet, motoru aldık arkadaşlar. Şimdi güzel bir bölüm bulacağız, alan bulacağız. Güneşli falan böyle. Ben orada bu motoru biraz anlatacağım size. Ondan sonra da güzel bir işte döneceğiz, dolaşacağız etrafta. Bakalım nasıl bir serüven olacak. 1000 Nm torku bir anda içinde hissetmek gerçekten enteresan oluyor.
Shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Şimdi size hemen anlatıyorum ilk duygularımı. Bir kere yani tamamen elektrikli olduğu için alet çok hızlı tepki veriyor. Bak böyle zıplatıyor seni. Ve 1000 Nm torku her yerinizde hissediyorsunuz. Böyle enteresan bir güç veriyor. Bu kadar alışık değilim yani bisiklette, şeyde, motorsiklette bu kadar güce. Yine bisiklet dedim. Şimdi güzel bir yer bulacağız ve anlatmaya başlayacağız. Hadi bakalım.
Oğlum bu ne yakışıklılık lan?
Evet arkadaşlar, geldim. Tam böyle doğanın ortasına çekeyim dedim motoru. Yeşil falan, hani böyle biraz daha doğayla iç içe. Çünkü elektrikli olduğu için bunu bir yerde vurgulamamız lazım. Herhangi bir emisyonu yok, herhangi bir dışarıya verdiği herhangi bir zarar yok. Bu arada bence, bilmiyorum ama yani lityum tabanlı piller üretilirken biraz daha karbon ayak izini belli eden, biraz daha doğaya zararlı materyaller diyorlar. Biliyorsunuz hepsi lityum tabanlı pil kullanıyor. Ve hani bununla alakalı bazı yazılar okudum. Bazıları diyor ki işte dizel, benzin motorlar daha az zararlı elektriklere nazaran. Üretilirken doğaya verdikleri zarar, binilirken verdiği zarardan daha fazla diyorlar ama bu sadece bir deyim. Ben herhangi bir konuda değilim. Benim alanım o değil yani. Ben kendi fikrim. İnanıp inanmamak size kalmış. Neden kırmızısını tercih ettim? Bunun böyle başka seçenekleri de var. Ben kırmızısını tercih ettim çünkü şu anda biraz daha artistliğe oynamamız lazım. Biraz daha işte izleyiciye yönelik <laughs> takılmamız lazım. Aslında ben tercih etsem böyle biraz daha asker yeşili falan böyle mat bir renk tercih ederdim.
Biraz cırtlak olmuş. Materyallerinden bahsedeceğim. Materyallerinden bahsetmeden önce fiyatından bahsedeyim. Fiyatından bahsettikten sonra materyallere geçeyim. Çünkü ona göre her şeye karar vereceksiniz. Motorun şu anda Almanya fiyatı 30.000 euro. 30.000 euroyu eğer bu tarz bir motoru Türkiye'ye getirirsek kaç para olur derseniz onun hesabı var, tamam mı? Bilmem kaç motor cc'sine kadar, gücüne kadar, işte şu kadar fiyatın altında gelenler şu ÖTV diliminden faydalanıyor diye. Bunun sanırım arabayla aynı, çünkü pahalı bir motor. 30.000 euro desen 37 ile çarpsan yaklaşık 1 milyon, 1 milyon 100 desen %40'lık ÖTV diliminden ben bunu yararlandırıyorum şu an kafamda. O da yaklaşık kaç para yapıyor hemen söylüyorum. 1 milyon 700, 1 milyon 800 falan yapar. Bir de bunun ultra versiyonu var. Seneye çıkacak olan. Onun böyle 1.9 falan 0 yüzü, 1.8. Onda da diyorlar ki 45 bin euro olacak. O da yaklaşık 2 milyon 700 TL'ye falan gelir vergileriyle beraber. Kafamda ölçtüğüm, biçtiğim bu. Artık gerisi sizin kanınız. Siz kendiniz nasıl ölçersiniz, biçersiniz bilmiyorum. Hemen geliyorum selesine. Bu sele değişiyor. Bunu alkantara falan yapabiliyorsun. Hemen geliyorum materyaline. Plastik kullanmışlar. Ben bu kadar para veriyorsam her yerini böyle materyal olarak sağlam görmek isterim. Biraz daha karbon falan tercih etseler biraz daha güzel olabilir bence. Burası komple batarya. Bataryası yaklaşık kaç kilometre gidiyor? Hemen söylüyorum. Range modunu alırsan 250 kilometreye kadar götürebiliyor eğer çok hızlı gitmezsen. Ama bunu yola vurdun. Tamamen ben basacağım kardeşim. Range modundan da çıkardım. Bunun Beast modu var bir de, hayvani mod. Orada yapıştırsan yaklaşık 150 kilometre falan görürsün bence maksimum kapasitede bir bataryayla. Yine hemen geliyorum. Çok görmeye alışık olmadığımız bir detay motorlarda. Benim mesela CE04'te sadece AC giriş var. Bunda DC giriş de koymuşlar. DC girişle beraber de şunu öğrendim. %15'ten %80'e yaklaşık 35 dakikada şarj olabiliyor. Bu da yaklaşık 23-24 kW falan alabiliyor. Taycan'larda 22 kW, öyle bir hesap yapın kafanızda. Onu güzel becermişler. Artık geldim. Şöyle güzel bir tasarım yapmışlar. Ortayı boş bırakmışlar. Bu da çok yenilikçi duruyor. Buradan geçirdikleri turuncu kablolar falan derken hani motor inanılmaz yakışıklı duruyor. Böyle yeni yüz bir motor. Dışarıdan falan insanlar bu ne lan böyle falan uzay mekiği gibi bakıyorlar. O tarafı güzel. Bunun sportif bir motor olduğunu anlayabiliyorsun. Benim BMW'de şöyle scooter. Hani tamam elektrikli güzel falan ama scooter. Bunda motor motor havasını alıyorsun. Ama nereden vermiş oluyorsun bu sefer? Bagaj kapasiten yok. Onun dışında arkandaki BMW'deki gibi rahat oturamıyor. Şimdi elektrikli motor bir tek onu biliyorum. Çünkü onu o kadar uzun süre kullandım. Ama şunu biliyorum ki bence içten yanmalı motorlardan ziyade elektrikli motorlar daha keyif veriyor. Yani böyle basınca direkt bzzz gitmesi var ya, böyle bir için çekiliyor falan. Çok güzel yani motor. Gel biraz da arayüzünden bahsedelim. Böyle bir anahtarı var. Anahtarı buraya okutuyorsun. Okuttuktan sonra sana bip diye bir ses veriyor. Bipi verdikten sonra buraya birazdan ekran gelecek. Ekran geldi. Şimdi ekranda neler yapabileceğime bakıyorum. Ekranda bana range'i gösteriyor. Ne kadar şarjımın olduğunu gösteriyor. Ondan sonra hangi modda olduğumu gösteriyor. Modları da şöyle sayıyorum. Zen mod var, Range mod var, Beast mod var, bir de Custom var. Hemen söylüyorum size. Range'de 140 beygirlik bir motorumuz var. Sadece Newton metre torklar değişiyor. Bu da ne demek oluyor? Range'de 400 Nm Veriyor. Zen'de 600 veriyor. Beast modda da 1000 Nm torku bir anda hissedebiliyorsunuz. Motorun en büyük özelliği bu. Yani eğer range modda kullanılacaksa bu kadar pahalı bir motora böyle para verilmez. Ama bu motorun Beast olması yüzü suyu hürmetine buna binilir. Gözlükle beraber şimdi buna bineceğim. Şurada bir gideceğim, geleceğim. Siz de bunu ara görüntü olarak göreceksiniz. Önce başlıyor. Şu an 251 range gösteriyor. 251 range gösteriyor. Yani biraz yavaş kullanınca o range'leri görebiliyorsun ama ben bir elektrikli motor kullanıcısı olarak size söylüyorum ki o kadar range görmüyor hiçbir zaman yolda. Şimdi Beast moduna aldım. Beast modda bana range'i ne kadar düşürdü bak, görüyor musun? Tabii bunu sürekli kullanırsan eğer, böyle otoyola falan çıkarsan bununla range'i bir o kadar da daha düşük olacak. Şimdi şöyle bir kapatacağım. Buradan kaç kilometre hıza çıktığımı görebilirsiniz. Oo!
Or will you fucking fight back?
Arkadaşlar 200 kilometre hıza çıkmaya çalıştım ama ekipmansız biraz zor oluyor. 170'e 180'e falan kadar çıkabildim. Motora alışık değilim. Motorun ağırlık merkezini tam çözemedim. Yani aslında motorların böyle silme ortadan olması gerekiyor. Bunun böyle çok fazla öne yığılmış gibi hissettim ağırlık merkezini. Bilmiyorum, motor kullananlar iyi bilir. Yüksek hızlarda hani direksiyonu kontrol etmekte biraz zorlandım. Hatta 150'den sonra falan şöyle bir sendelemeye başladı. Onun sonunu ben biliyorum. Onun sonu böyle sendeleme biraz daha artarsa seni bırakır yani. Böyle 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 yapar. Ondan sonra alıştıkça, ağırlığımı öne vermeyi böyle biraz daha çözdükçe, yola da oturmayı alıştıkça biraz daha yüksek hızlara biraz çıktım. Ama dediğim gibi öyle kolay bir motor değil. Elektrikli olduğu için anlamıyorsun yani. Kafa yani çözemiyorsun ne kadar hızlı gidebileceğini. Beni çok etkiledi. Diyecek bir söz yok. Şüphetime de teşekkür ediyorum. <laughs> Thank you Şüphetim. <laughs> Çok gerçekten arabadan sarkmalar falan böyle biraz yoruldu o da. Yüksek hızla giderken, yani aksiyon halindeyken video çekmek biraz zor oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Değişik bir video konsepti oldu. Hem vlog hem böyle yani araba tanıtım, araç tanıtım, motor tanıtım falan. Motor çok fazla tanıttığım bir araç değil. Denedim, yapmaya çalıştım. Çünkü çok fazla soruyordunuz. İşte BMW CO04'ü bindiğin motoru falan tanıt falan bir şeyler derken elektriğinin gittim kralını buldum. Yani şu anda piyasadaki en hızlı elektrikli motorlardan biri bu arkamdaki motor. Bunu da görün istedim. Ben de deneyimlemek istedim <laughs> açıkçası yani. Hala elim ayağım titriyor oğlum. Çok hızlıydı ya. Kameraman da anlamıyor ne dediğimi garibim. Ben bitiriyorum arkadaşlar. Gerçekten umarım beğenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Ağzım kurudu konuşmaktan. Oruçluyum. Görüşürüz.